Ne yapıyorsunuz lan burada? He? Kendi kafanıza göre operasyon çekmek ne demek lan? Kim verdi lan bu emri size? Ha, kim verdi?
Ben verdim. Onlara müdahale emrini ben verdim. Ki daha önemlisi, kabadayı tavırlarını bırak. Bu koç yiğitler o lan sözünü önce sana yedirir, sonra kusturur, bir daha yedirir, acı acı kusturur.
Bunca yılın dayısı olmuşsun ama emniyet müdürünle nasıl konuşacağını öğrenememişsin.
Ben de onu diyorum sana. Emniyet müdürü olmuşsun hasbelkader. Bu makamın izzetini, yüceliğini paçavra ettirme. Ettirmeyiz, buna izin vermeyiz. Biz kiminle nasıl konuşulacağını çok iyi biliyoruz. Amir olanla da, hain olanla da. Orada kan gövdeyi götürürken sen burada makamında boş boş oturuyordun. Şimdi mi aklına geldi makam mevki sahibi olduğun? Suçunu örtmek ister gibi de bas bas bağırıyorsun. Ben bunca yılın dayısıyım. Değirmende ağartmadık bu saçları. Makamımızda boş boş otururken oluşmadı bu kırışıklıklar. Bu vatanın her karış toprağında dolaştım ben. Her kayasını, her taşını çok iyi bilirim. Hangi kayanın altında akrep yuvalanmış, hangi kayanın gölgesinde yılanlar, çıyanlar oynaşıyor. Benden iyi kimse bilemez. Sinan müdürüm. Ben senin ne numaralarını yutarım ne de yolunu yerim. Anladın mı?
Hepsinin hesabını vereceksiniz. İtaatsizliğinizin de, hürmetsizliğinin de.
İt ürür, kervan yürür.
Eyvallah dayı.
Eyvallah koç yiğitler. Hadi biz işimize bakalım.